Merhaba arkadaşlar, D470 mağazamıza hoş geldiniz. Stoklarımıza yeni giren bir oyuncu klavye mouse setimiz var. Polygold'un K18 modeli PG8018 olarak da geçmektedir. Hemen kısaca şöyle kutuya bakalım isterseniz. Kutu olarak çok güzel tasarımı var. Bu şekilde. Hemen kutu üzerindeki özelliklere bakalım isterseniz. Klavyenin kablo boyutu 1.6, yani 160 santim olarak. Mouse'umuzun ise kablo uzunluğu 1.5 metre, 150 santim. LED bulunmakta. Mouse'umuzun ise DPI'yi 1000 DPI'miş. Klavyemizde 104 tuş bulunmakta. 80 milyon vuruş testi bulunmakta. 80 milyon vuruş testine kadar garantisi bulunmaktaymış. Klavyemizin ağırlığı 600 gram. LED bir klavye, rainbow bir klavye olmakta. Kablosu ise PVC kablo. Mouse'umuzda 4 buton bulunmakta. 3 milyon vuruş garantisi vermekteymiş. 100 gram ağırlığında 1000 dpi. 7 farklı renk olarak LED olarak geliyor. USB bağlantılı. Tekrar burada da PVC kablo olduğu belirtilmiş. Hemen şöyle kutuyu açacak olursak. Ürün kutu içeriği bu şekilde. Hemen açalım. Mouse'umuzu sonra bakarız. Kablomuz 1.6 metre uzunluğundaydı. 160 santim uzunluğundaydı. Kablosu sağlam bir kablodur. Kırılma, çatlama gibi durumlar yaşamazsınız. Uzun ömürlü bir şekilde kullanabilirsiniz. Hemen şurada açayım kabloyu. Klavyemiz metal kasa klavyemizdir. Standı da bulunmaktadır. Standı şu şekilde kullanabilirsiniz, size göstereyim. Örneğin telefonunuzu bu şekilde koyduğunuzda bilgisayarda oyun oynarken veya vakit geçirdiğinizde telefonunuza gelen mesajları, mailleri kaçırmazsınız. Daha verimli bir bilgisayar kullanımı sağlarsınız. Şu şekilde metal kasa. Hemen arkasına bakalım. Arkası da şık bir tasarım var. Burası plastik bir kasa, PVC kasadır, ABS kasa. Şu şekilde standları da bulunmakta. Bileğinize göre veya kendi oturma düzeninize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Işıkları bu şekilde. Şöyle göstereyim. Tabi akşam olduğunda daha hoş bir görüntü görürsünüz. Ama gerçekten ışıkları güzel. 7 farklı renk seçeneği bulunmakta. Hemen isterseniz mouse'umuza da bakalım. Mouse'umuz da bu şekilde. Polygold'un. Tutuş olarak da güzel. Burasında LED ışıkları bulunmakta. Hemen birazdan bilgisayara bağladığımda göreceğiz. Burasında ise DPI ayarları bulunmakta. Hemen bir bağlayalım mouse'u.
Şöyle kablosunu açalım. Şu şekilde ışık renk geçişleri bulunmakta. Farklı farklı renkler olarak. Tutuş olarak güzel. Sesleri ise bu şekilde. Elinize tam oturacaktır. Şurada led detaylar. Şurada görmektesiniz. Ayrıca mağazamızdan satın alan müşterilerimize bilek desteği de gönderilmektedir. Bilek desteğini şu şekilde kullanabilirsiniz. Örneğin göstereyim hemen size. Bilek desteğini şu şekilde koyduktan sonra uzun süren oyunlarda veya uzun süren bilgisayar başında geçirilen vakitlerde şu şekilde bileğinize doğru kullanıp bileğinizin yorulmamasını sağlayabilirsiniz. Şu şekilde koyduğunuzda mouse'da da bilek yorulmasına iyi gelecektir. Bilek ağrılarınızı giderecektir yani. Ürünümüz bu şekilde, paket içeriğimiz de bu şekilde. Satın alan müşterilerimize hayırlı olsun.